hem de dört çarpı dört modellerimiz olacak. E, ve yüz altmış kilowatt olan e, modelin yine Türkiye'ye özel e, üretildiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani bizim bundan önce e, Seal modelimizde buradaki vergi sistemi açısından avantajlı bir e, durum oluşturan yüz altmış kilowatt e, kısıtı B Y D yetkilileriyle uzun zamandır e, görüşüyorduk. Onlar da sağ olsunlar bu lansman dönemine yüz altmış kilowattlık modeli hazır ettiler. iki yüz on sekiz beygir gücünde dört yüz kırk kilometre menzili olan yüz altmış kilowattlık e, modelimiz ve bir de dört çarpı dört modelimiz var. O gerçekten yük-, yüksek performanslı üç yüz doksan kilowatt beş yüz otuz beygir gücünde ve beş yüz kilometre menzili aşan bir e, menzile sahip. Çok dinamik bir tasarımı var. Birazdan e, sevgili Mert sizlerle daha detayları paylaşacak. Ama ben hepiniz biliyorum, e, bu konuda en sonunda ne oluyor?